Peki Salda'nın Mars'la alakasını oradan başlayalım.
Ee,
Yani Salda niye Mars'la kıyaslanıyor? Dünyada bir yer sonuçta.
tamam. Önce şuradan başlayalım mı? Bir Jezero kraterini bir görelim mi?
Tamam.
Neresi?
Başlayalım.
Ne, e, e, bir, e, Jezero kraterine ikiden başlayalım.
Kaç numaralı hocam?
İkinci slaytımızı alabilir miyiz?
İki. Evet.
Şimdi tabii buradan.
Hocam şu, şu, şu büyük ekranda yansıtacaktır inşallah. Bekliyoruz. Hah.
Tamam.
Oradan üstüne anlatabilirsiniz.
Ya çok sevinirim.
Ee, bakın orada bir de bizim çomağımız var.
Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi e, neden Cez- Salda'ya geçmeden önce aslında neden Jezero kriteri? Belki şunu sormak lazım. Neden Mars misyonunda Jezero kriteri seçildi? Şimdi burası, e, ben litoral zonunu çizdim. Litoral zon dediğimiz aslında yer küreden elde ettiğimiz bilgilerle aslında bir gölün en sığ kısmı. Ama şimdi buraya baktığınızda aslında eksi iki bin iki yüz altmış metreden var.
Bu bir kaldera mı aslında?
Evet, bu bir impact krateri aslında. Yaklaşık e, şöyle başlamak lazım. üç, yani dört Neosiyen dediğimiz dört üç nokta sekiz milyar yıl önce aslında Mars'a çok büyük bir e, uzay taşı çarpıyor.
Su kütlesi varmış. Ha, çarpmış yani.
Asteroid çarpıyor. Ve aslında Isidis platosunu yaratıyor. E, bu Isidis platosunu yarattıktan sonra nispeten daha küçük bir e, uzaya e, asteroid geliyor aslında, çarpıp bu krateri yaratıyor. Bu krater skaladan
Ee, bu çarpma Mars'ın oluşmasından ve soğumasından sonra gelişen bir çarpışma
evet üç dört milyar yıl, e, dört milyar yıla denk geliyor. Şimdi baktığımız zaman yaklaşık olarak kırk beş kilometre e, çapında bir kraterden, e, kraterden bahsediyoruz aslında.
çapında.
Ve burayı daha da önemli kılan aslında yapılan misyonlarla elde edilen verilerde bu kraterin içerisinde bir zamanlar eski bir gölün olduğunu biliyoruz. Yani Jezero Paleo Lake dediğimiz bir göl.
Bu peki Meksika körfezine çarpan ve dinozorları yok eden meteordan daha mı büyük meteor?
Yani daha büyük ya da benzer oluşumlar söz konusu ama büyüklüğünü karşılaştırırsak hangisi daha büyük? Muhtemelen Jezero krateri daha büyük olabilir. Şimdi burada bir göl oluşmuş. Bunu nereden biliyoruz? Şimdi baktığımız zaman yer küredeki benzer oluşumlar var. Yer küredeki göllere baktığımız zaman bir gölün bu litoral zonu nasıl olur? İşte neredeyse biz kenarını görebiliyoruz değil mi gölün? İçerisindeki kraterin içerisinde oluşan gölün kenarını görüyoruz. Şimdi bakın burada bir akarsu sistemi var. Bu kraterin içerisindeki gölü beslediğini düşündüğümüz. Şimdi daha da önemlisi ve bu misyonda NASA ekibinden birlikte çalıştığımız Brownie'nin çıkardığı, yani işte spektral analizlerle çıkardığı, e, yüksek çözünürlüklü görüntülerle çıkardığı bir takım mineral oluşumları var. Bu mineraller aslında biz karbonatlar diyoruz ki ben burada kırmızıyla işaretledim bu karbonatları. Şimdi bu karbonatlar dikkat ederseniz Eski göl kıyısı boyunca oluştuğunu düşündüğümüz alanlardaki bunlara marjinal karbonatlar diyoruz. Neden marjinal karbonatlar? Çünkü devasa kalınlıklarda bu gölün derinliği yaklaşık altı yüz metre. Yani bir zamanlar var olduğunu düşündüğümüz göl.
Meteor çarptığında orada göl var mıymış? Meteor çarptıktan sonra göl, göl, göl var.
Hayır, sonra çarptıktan sonra akarsularla birlikte dolmuş ve burada bir göl oluşmuş. Zaten evet ve gördüğünüz gibi burada akarsuların gelip de beslediği bir delta var.
Meteor kriteri göle dönüşür.
Yani akarsular, büyük devasa akarsulardan bahsediyoruz. Bunlar bu şu demek aslında Mississippi Nehri'nin Gulf of Mexico'yu doldurması gibi bir şey. Devasa bir malzemeyi gölün içine taşıyor. Biz zaten burayı görüyoruz. Burayı özellikle belirteyim. Burası Perseverance robotunun çalışacağı yer aslında. Bakın Batı deltası çok önemli çünkü deltanın getirdiği malzemenin içerisinde organikler olabilir. Bütün yaşamın bileşenleri olabilir.
Yani şu anda NASA aslında buraya inmesinin sebebi e, bu gölün içerisinde bu akarsular vasıtasıyla gelmiş olma ihtimali olan e, hayat kalıntıları olabilir mi?
Bu çıkış noktası, besleme noktası. Evet. Şimdi burada burası daha da önemli oluyor. Hemen Salda'ya geçeceğim. Burada marjinal karbonatlar var. Şimdi biz yer küredeki benzer yerlerden biliyoruz. Göllerin içerisindeki bu karbonatlar biyoiz hazineleri. Şimdi yer kürede herhangi bir göle gittiğiniz zaman bu karbonatların olduğu yerler biyolojik kitlenin maksimum olduğu. Özellikle eğer göl içinde, yerinde oluştuysa. Yani göl suyuyla etkileşimde oluştuysa. Şimdi buradaki marjinal karbonatların bir kısmını, evet, bir kısmını akarsular getirmiş olabilir.
Çökeltilerin ötürü mü bunlar? Bir, bir, bu,
Yani taşıyıp getirmiş olabilir. Bir kısmı da gölün içerisinde göl suyuyla oluşabilir.
erimiş olabilir.
Bunun ikisini birbirinden ayırmak çok önemli. Özellikle bio signature dediğimiz biyoiz çalışmalarında bu ayrımları yapmak gerekiyor. Şimdi nedir biyoiz?
O ayrımın önemi ne?
Onu söyleyeceğim. Biyoiz dediğimiz şey aslında yaşamın kimyasal ayak izleri. Yaşamın bir zamanlar kayaçlar üzerinde bıraktığı yaşam izleri. Peki biz neden bunu ayırmak zorundayız?
Nedir onlar mesela? Ne, ne, neler bulunabilir?
Ee, bir sonraki slaytta acaba görebilir miyiz?
Yani arayacağımız şey üç milyar yaşında falan çünkü.
Evet, bunun izlerini arayacağız aslında. Bu ne olabilir? Ee, mesela bunlar. Bunları ben Salda'dan göstereyim size. Bunlar tabii ki o kadar yaşlı değil. Muhtemelen yaşları bunu biz yaptığımız karbon hesaplarında bin yıla denk geliyor.
Bin yıl.
Bin yıl. Yani bunlar aslında eski biyolojik izlerin jeolojik kuzenleri gibi. Hı hı. Şimdi bu bir
Bu aslında bin yıl önce jeolojik sayılır mı?
yani güncel başka canlılarla karşılaştırdığım zaman hala jeolojik sayılır.
Ha.
E, şimdi bu can bir takım biyoizler var. Bu biyoizler herhangi bir malzemenin makro yapısında olabilir. Burada olduğu gibi. Yani layer dediğimiz e, yapısal izler, Tabakalar bırakabilir.
Katmanlar.
Ya da mikrofosiller olabilir kayaçların içerisinde ya da organik moleküller olabilir. Mesela insanları düşünelim. İnsanlar muhtemelen ölüp de eğer fosilleşirse geriye kolesterolden kalan parçalar kalacak.
Yağ parçaları kalacak.
Evet, bunlar organik moleküller olabilir. Bir de biyomineraller var. Yani biyolojik etkilerle oluşmuş mikroorganizmaların yaptığı mineraller. Bunların hepsi gördüğümüz karbonat kayaçların içerisinde olabilir.
Peki bunlar dört milyar yıl yaşar mı? Yani dört milyar yıl yaşar mı lafı yanlış oldu. dört milyar yıl, üç nokta yedi milyar yıl bunlar kendini koruyabilir mi?
üç nokta yedi diyelim. Evet, evet, evet. Bu nedenle karbonatlar son derece önemli. Ama bir kere daha üstünü ısrarla çizmek istiyorum. Gölün içerisinde oluşmuşsa. Çünkü göle dışarıdan malzeme de gelebilir. Bunların biyoiz potansiyelleri oldukça düşük. Şimdi demek ki biz Jezero kraterinin rim dediğimiz kenar kısmında karbonatların olduğunu biliyoruz. Ve Jezero krateri şu ana kadar belirlenen ve karbonat izlerini taşıyan tek yer.